Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Metan. Bugün dünya yok etmece oynuyoruz. Ama birinci. Hatta birinci olduğu için ben şuraya birinci yazayım. Bir yazayım. Yani bakın Merkür'e bir yazdım. Evet. Ama üzgünüm ki artık Merkür yaşamayacak. Çünkü bunlar çok fena şey yapıyor ve dünyayı direkt bunlar yok ediyor. Bakın bundan bir tane koysak Merkür'ü eritmeye yeter. Çünkü bir tanesini yapsan ateşliyor, ondan birkaç saniye sonra ısıtıyor ısıtıyor ve bum patlıyor. İkinci seviye var mı? Ya. Hadi. Keşke şöyle kalkanlı bir gezegen olsa. Kalkanlı gezegen. O özel gezegen. Özel gezegen bu mu? Özel görüntü ne ya? Görüntü seçme. Dikkat Hacker ailesini seçeceğim. Selam. Şu an kendi dünyamı oluşturdum. Hacker ay dikkat Hacker ailesi <laughs> yazılı olan bir dünya. Ve boom patlıyor. Özel gezegen neymiş? Bakayım ben. Özel gezegene bakayım. Özel gezegen. Pek özel bir gezegene benzemiyor bu. Bir dakika, bu direkt dünya. Oğlum bu direkt dünya. Kardeşim bu dünya. Bakın basbayağı dünya.
Aha, özel. Şu an benim aklım çıktı. Bir dakika. Ben özel küp görüntü yapacağım. Aa, reklam çıktı. Ama şu an çok mutlu olduğum bir şey var. Görüntü seç. <laughs> Şu an dağlı görüntümü seçeceğimi. Evet. Bakın. Haritamız geldi arkadaşlar. Bakın. Çok güzel. Ama iki tane, her şeyden iki tane var. Ama çok güzel. O yüzden ben bunu yok etmeyeceğim. Ama bu haliyle yok ederim. Bu haliyle yok ederim. Ne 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 ne. De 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 de. So. Bu be be be. Neyse. Bu gezegen gitmedi mi derken of, patladı, patladı kardeşim, patladı. Of, bayağı güzel patladı. Henry Stickman koyayım mı? O sırada ben Samet Karataş'a çizdiğim Henry Stickman aynısı. <laughs> İki tane Henry Stickman var şu an. Aa, var Robots, Roblox, PKXD, XR, Jordes der. Video çekmek için kullandığım uygulama. Brawl Stars, WhatsApp, <laughs> sonra var Robots, Roblox, PKXD yine video çekmem için olan şey, sonra Brawl Stars, sonra <laughs> WhatsApp. Şu an çok komik bir şey var ama üzgünüm.
Şu an bu gezegenin sonu geldi. Çünkü bunun bir tanesi bile bir gezegen yok etmeye yeter. Güneşi bile. Şu an patladı. Üf, üf. Çekirdeğine kadar deldim gezegene. Çekirdeğine. Üf, üf. Aa, ben bu oyunu sevdim. Yükleyeceğim. Çünkü Roblox gibi şey jetpack'le uçuyorsun. Keşke Samet Karataş Roblox kapanmadan önce Play Store. Aa, düşünsenize. Neyse. Arkadaşlar hadi reklam. Aa. Şu an ne koyacağımı biliyorsunuz değil mi? <laughs> Şu an okul... Neyse. Okuldaki fotoğrafımı koymuş. Durun ben Mert abimle... Ne? Şu an ben Mert abimle kendi fotoğrafımı koydum. <laughs> Çok komik. Ama bunu tabii ki de şimdi yok etmeyeceğim. Çünkü burada yamuk olmuşuz. Neyse, oyun olduğu için ilk önce şu an evet, bu bir oyun olduğu için ilk önce oyunda kendi gözümden deliyorum. Ay abi hadi. Kardeşim gitsene hadi. Aa, harbiden gözümden deliyor. Şu an gözümden deliyor. Görmeyin arkadaşlar. Ana. Bir de şu ağzımdan girsin.
Şu an bayağı gönderiyorum. Bayağı bayağı bayağı. Hayır hayır. Hayır, bu abimle çekildiğimiz fotoğraf gezegene yok olacak. O ne oluyor? Kardeşim. Bak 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 bak. Daha fazla çağıramıyorum. Oyun izin vermiyor. Çok fazla çağırdık. Çok fazla çağırdım. Oyun izin vermiyor. Şöyle biraz. Of of. Şu an ilk defa kendi abimi deliyorum arkadaşlar. Hatta durun ben bir ay fırlatayım. 8'e geldiğimde kara delik, 8'e geldiğimde bayağı şey fırlatabiliyorum da. Uy, tamam bu iyi. Kara delik. Hadi yıldırım çarp bu gezegene. Hayya. Şu an abimle olduğum gezegene. Aa! Dünya %100 yok oldu. Bir dakika. O top, futbol topu neydi? O futbol topu neydi? Bir dakika. Ben bir bunlara bakacağım. Oh, futbol topu. Yok artık. Şu an futbol topu ve farklı gezegenlere şey yapabiliyorum. Aa, bunlar 3 level işte. Peki kaç levellik var yani burada? Güneş sisteminde Neptün geleneksel, Jüpiter, bu kilitli. Ceres diye var. Ceres'e bakalım bu neymiş ya?
Selam arkadaşlar. Bir şey yapmayacağım. Bu arada arkadaşlar ben maviliyim, en sevdiğim renk. Dostum bir şey yapmayacağım, burada dur. Aa, kendimi fail ettim. Arkadaşlar. Bir şey diyeceğim. Oyun birazcık sıkıcı ama güzel. Bir dakika, şu an ekran paylaşımı var. Ben kendi yapacağım işi. Bu ne? Mesela bunu alsam ne olur? Mesela bunu atayım. Birazcık delici oldu sanki ya. Birazcık deli. Ne? Çok az hasar verdi. O zaman ama bir daha atarsam bu uzaya topu atan ilk futbolcu oldum. Uzaya topu atan ilk YouTuber. Şu an gezegenleri parçalıyor attığı toplarla. Haberlere çıkıyor bu durum. <laughs> Arkadaşlar şu an bildiğiniz gezegeni topluyorum. Bir dakika, bu birazcık acımasız olacak ama bu gezegene ayı fırlatacağım. Bir sürü ay. Aa! <laughs> Kara delik. Üstüne şöyle bir gezegenleri yok eden fırtına. Üstüne şey ışını, şöyle bir ışın. Üstüne şöyle bir şu hayalet adam vursun. Neyse artık. Yumruğu yapıştır oğlum. Heh. Bir saniye. Şu an uzaya bir köpek çağırdım ve bakın gözüyle nasıl ateşliyor. Bunu da yapalım. Bak bu çok fena. Bu çok fena. Bu çok güzel. Bak bak. Bakın arkadaşlar.
Bakın. Bu benim çok şeyimi alıyor. Oy, bakın bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Tı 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 tı, bir sürü al. Al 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 al. Tı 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 tı. Tı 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 tı. Tı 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 tı. Şu an gezegeni tam anlamıyla yok ettim. Gezegenden ateşler, şeyler fışkırıyor. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz ve bay bay.